Genel izleyici kitlesi için uygundur. Deli ve Öfkeli'den merhabalar. Bugünkü menümüzde kakaolu kek yapacağız. Malzemelerimizi hızlı hızlı anlatıyoruz. 1 su bardağı kadar toz şeker, 2 yemek kaşığı kadar kakao, 1 su bardağı kadar süt, 3 adet yumurta, 4 adet ama çünkü yumurtamız az kaldığı için 3 tane kullanacağız. Görüyorsunuz. 1 su bardağı kadar unumuz. Ölçüne koyacağız unumuzu. Ve 1 su bardağı kadar sıvı yağ. 2 paket kabartma tozumuz. Biz buna da birazcık portakal kabuğu koyacağız. Ben bunu robotla çektim önceden. Böyle koydum. Portakal kabukları ziyan olmasın diye siz de böyle yapabilirsiniz. Şimdi Biz buna birazcık cam tepsimize sıvı yağımızı döktük.
Bu kenara iyice gelecek şekilde böylece yapıyoruz. Yağının tepsiye yayılması için. Neden bu tepsiyle yapıyorum diye sorarsanız daha kolay olması için yani. Altının üstünün piştiğini görmek için yapıyorum bunu. Yani siz isterseniz farklı tepside kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çırptığım kekimi tepsime döküyorum. Evet. Bunu biz döktük ve şimdi burada video... Arkadaşlar az önce videoyu neden kestim diye sorarsanız, çünkü leğendeki kekimin malzemeleri kaldıydı ve onları ilave ettim. Ben söylemeyi unuttum arkadaşlar. Biz buna da birazcık puding koyacağız. Pudingimiz için en fazla 3,5 bardak süt kullanacağız. Şimdi fırınımızı açıyoruz. Evet, açtık ve derecemizi 180 dereceye getirmemiz gerekiyor. Şu an olarak 180 derecede arkadaşlar. Bu biraz kızacak. 10 dakika kızacak. Daha sonra kekimizi fırına. Arkadaşlar fırınımız ısındı ve şimdi kekimizi fırına atıyoruz. Kekimizi fırına atıyoruz. Tam olarak 1 saat yani 40-50 dakika fırınımızda kekimiz pişecek. Şimdi fırınımızın kapağını kapatalım ve piştikten sonra kekimizin pişmesine az kaldığı için pastamızın süsünü hazırlayacağız. Evet, görüyorsunuz pudingimizi. Bu pudinge 3,5 bardak sütümüzü koyacağız. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kekimize tam olarak 3 bardak un kullandık. Söyleyelim ki sorunumuz olmasın. Gördüğünüz gibi 3,5 su bardağı sütümüzü koyduk. Şimdi ocağımızı Kekimiz pişti. Ve şimdi malzemesi. Arkadaşlar görüyorsunuz pastamızın pudingini yani malzemesini döktük. Şimdi biz buna birazcık Hindistan cevizi serpiyoruz. Biz buna birazcık bu kadar Hindistan cevizini serpiyoruz. Bu biraz aynı bisküvili pastaya benzedi. Ama bu pasta kekle yaptım bunu. Bisküvili pastaya benziyor diye zannetmeyin yani. Biz birazcık buna böylece serpiyoruz. Azıcık daha. Paketimizden serpiyoruz. Hindistan cevizimizi. Hindistan cevizimizi serptik. Şimdi bunu eşit parça olacak. Eşit parçayla bıçakla kesiyoruz. Tam olarak kare şeklinde kesiyoruz bunu. Bu şekilde kestik pastamızı. Pastamızı şu anda kestik. Daha sonra bu şekilde dörde bölüyoruz pastamızı. Daha sonra bu pastamız iyice dinlenecek ve daha sonra afiyetle çayla mayla kola falan o şekilde içeceklerle bunu tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pastamız hazır. Bu kek olmadı da kekli pasta oldu. Evet, şimdi buna tadım yapacağız. Pastamızı dilim dilim kestik ve şimdi tadına bakacağız. Tadımımızı yapıyoruz. Tadım yapmadan önce pastanın şöyle kıvamını göstereyim. Şimdi tadım yapıyoruz.
Arkadaşlar, tadı çok lezzetli olmuş. Kanalıma abone olup ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapın ve kanalıma abone olun. Ben bunu şimdi güzelce çayımla içeceğim. Çayımla güzelce içiyorum şimdi.